Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir korku oyunuyla daha beraberiz. Death Trips yani ölüm yolculuğu gibi bir ismi oluyor. Ya bu ses ne abi? Ana menüde niye böyle sesler var? Ben hemen başlıyorum. Şu sesi duymak istemiyorum. Hemen başlayalım şu oyuna. Abi ne bu ya? Şimdi bakalım ne diyor. Lady Death diye bir seri katil varmış. Onu avlamak için bizi çağırmışlar herhalde. Son kurban diyor. Hani çok ucuz bir otelde bulunmuştu işte. Şu işte Lady bilmem ne onu araştırıyormuş. Lady James mi? James erkek ismi değil mi? Neyse işte onu araştırıyor muymuş neymiş? Ne yazık ki diyor. Bu işte şeydi. Vallahi hiç kusura bakmayın, İngilizcem yok o kadar. Diyor katil diyor hala burada diyor. Biz de araştırmak için gelmişiz. Ha, güzel bir otel girişi burası. Beğendim. Resepsiyon. Ne yapmam gerekiyor peki abi? Şunu bir kapat. Bu kapatılmıyor. Şunu gördüm bir alayım da. Herhalde bir işe yarıyordur. Şu da parlıyordu. O neden parladığını merak ediyorum. Fotoğraflara bakalım şöyle bir. Kavga ediyorlar. Acaba bu şey mi? Neydi? Hazreti Adem'in oğulları. Olabilir. Değişik fotoğraflar, neyse. Şimdi asansörle mi kapıdan mı geçelim? Bir kapıyı deneyelim önce. Ölüm yolculuklarıydı oyunun ismi de, ne demek o yani? Abi böyle bir kapı olamaz ama. Oyunun sesi fazla. Oo. Ben buraya girmem ki. Böyle bir corridor yok ama. Abi bu muydu? Şaka mı bu? Arkadaşlar ben hiç beklemiyordum. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet bu kadardı diyor. <laughs> Teşekkür ederim diyor. Görüşmek üzere başka videolarda.